Benim de katıldığım hikayeler oldu. Olan şeyleri ben de gördüm. Ee, pek çok mutlu şey de oluyordu ama o bunları hiç kullanmıyor.
Big Oz.
Çünkü ona göre güneş parlamıyor ve çiçekler açmıyor. Bu doğru mu? Her zaman acı dostluğu sever dersin ve...
Şey ya... Ne? Biliyorsun yani ben karamsar bir adamım. Hepsi bu.
Evet.
Benim bakış açım bu. Karanlık ve kötü.
Hiçbir kuvvet engel olamamıştı bana ve dilime zincir vurabilir mi? Kralınız da gelse Sago'nun argolarına takılı kalacak her kulak. Tüm yalanların bir giysi giymiş varlığın, içimde yılların tuhaflığında seyreden bir adamı önüme koydu. Son suçum mu son kararım gitsin oldu. Hoşça kal dünüm, kağıt yalanla doldu. Önüme koan zilerde kazının gereği yoktu. Afacan uydu bir yudum su hasretiyle yazıyorum bu mektubu. Bu zoraki yaptırımların bilinci eledi umudum birini diğeri nerede bulamaz oldum. Yıpran kolpa ruhum anlamımdı ne oldun? Kendi davalarında hakim oldun. Elimden seyrelen bir kumsun sen de tarih oldun. Tekerrüründen korkar oldum. Son vedanın adını elveda koydum. Gözlerimi oydum, motiflerini işledim. Yürek adınla eşdeğer ki bildiğim tek şiirsin, anlamın derin. Aklımda kal, kör topal hayallerin sonunda gözlerimde bir güneş var. D N A'larım insanoğlu bozdu sanırım burada bir sorun var. Her halükarda içimi kemiren bir teselli var. Misalli bir takım oyunlarım ve körpe bir canım var. Yar bana var, dile kolay kalbe zor gelen sükunetim dar. Darmadağın armağanım, kaos karmalarındayım. Karma karışıklaşmaktayım, neyse ki ayaktayım. Ritimler kolondan süzüldükçe ataklardayım. Bu Sagopa'yım, ben Sagopa'yım. Sil adımı baştan yaz kalbine, baş harfi büyük olsun yeniden küfret. Geçmişi hadım ettik olmadı, ben suyun oldum bardak dolmadı. Sil adımı baştan yaz kalbine, baş harfi büyük olsun yeniden küfret. Geçmişi hadım ettik olmadı, ben suyun oldum bardak dolmadı. Kanatlarım olsun istedim ben ama hiç uçamadım. Kanadım oldu denedim, yerin dibine çakıldım ama nedense masalı dinlemiştim.
Big Oz.
Az mı zordu çabalamıştım oysa. Çıtam açtıktan sonra yükseklik korkusuyla savaştım. Veya aşkın tepe noktalarına ulaşabilme lüksü güvene bağlı bir dönekle karşılaş. Bil ki suçunun avukatı çok suçlu tanıdım, hepsi konusunda haklıydı. Umut çocuklarımı bugünlere getirebilmem uzun zaman aldı. Ve berduş halim arbedemde yumruklarımı sıvazladı. Kazalardan salim çıktım, kendim yazdım paranoyaklık kitabını. Artık hiç mi hiç de hatırım kalmadı. Tekmelerdim dağları, kalbime yuvarlandı taşları. Gözlerim olan bitenle yüz göz olalı geçti kısa bir zaman dilimi. Elimi koluma bağlayan bu tacizar bu borcu bir şekilde ödemeli. Deneyimin adı Sago, aç mı Pavlov'un köpekleri? Cehennemde yaşadığım için cennet hakkımdır. Sadakatsizlik intikamla barışır. Sus karıştır, halin kalp atışlarımı hızlandırmaktadır. Ortam paçozunun gözü daim arkamdadır. Söyle kim babandır? Elini tutsun, rap sapandır, hedefi bulsun. Yeni gün uykudandır. Elini Rap sapandır, hedefi bulsun. Yeni gün uykudan kalktı, mahmur gözleri yorgun. Bitch. Adımı baştan yaz kalbine, baş harfi büyük olsun. Yeniden küfret, geçmişi hadım ettik olmadı. Ben suyun oldum, bardak dolmadı. Sil adımı baştan yaz kalbine, baş harfi büyük olsun. Yeniden küfret, geçmişi hadım ettik olmadı. Ben suyun oldum, bardak dolmadı.
Benim de katıldığım hikayeler oldu. Olan şeyleri